Narin.
Ya Necati abi, vallahi biz sadece üniversiteyle ilgili konuşuyorduk Fırat'la. Ya başka bir şey değil yani.
Narin. Bak. Sen benim kızım gibisin. Sana o aileden hayır gelmez. Onun için o çocuktan uzak duracaksın. Ben senin üniversite bursunun peşindeyim. Zengin, hayırsever bir kadın o. Seninle tanışıp konuşmak istiyorum.
Yaşasın. Biz tatil tatil. Topa gidelim.
Narin abla bitlendik biz, bitlendik. Okul tatil bize. Necati abi, dünyada benim için üniversiteye gitmekten daha önemli bir şey yok vallahi.
O zaman o hovarda çocuğu bir daha görmeyeceksin. Tamam mı? Onlar zengin. Sen onlara ayak uyduramazsın. Bunca yılın emeğini heba etme. Olur mu? Eğer lafımı dinlemezsen senin için parmağımı bile oynatmam.
Anne! Anne! Bitlendik biz. Okul tatil.
Kız delirtiyorsun sen beni ya. Şeker mi sürdün tenine? Ama yemin ediyorum delirtiyorsun beni.
Asıl sen elini ne zaman etime sürsen içimden böyle bir kadın fışkırıyor. Aklımı oynatıyorum sanki böyle eline hiç erkek eli değmemiş kız gibi oluyorum böyle.
Anne.
Sokuyorum böylece.
Anne.
İbo!
Sizi babama söyleyeceğim. Ne verdi ki onlara hayat? Ne verdi? Bir de soba dumanından boğuldu. Hayat niye bu kadar acımasız Fırat?
Narin. Hadi. Yazgıları böyleymiş. Elimizden ne gelir? Hadi.
Hadi.
Fırat, beni bir otele bırak da biraz yatıp uyuyayım, çok yoruldum.
Biz de kalırız Narin.
Yok olmaz. Şimdi bir sürü çalışan falan indi.
Hayır, kimse yok, ev boş. Hem seni bu halde tek başına otelde bırakamam, değil mi?
Fırat, dursana bizim ev.
Alo. Abi mezarlıktan çıktılar, şimdi sokağa geldiler.
Tabii. Kız anasının danasının başına gelenleri öğrendi. Fırat Çakallı da teselli ediyorum ayağına, kızın dibinden ayrılmıyor.
Abicim yok öyle bir durum bak. Var ya gençliğime doymuyor. Şimdi Fırat abi bir yerde de aileden biri olarak zor gününde kızı yalnız bırakmadı yani. Şimdi Irmak ablanın arkadaşı, Fırat abinin de memleketlisi ya Narin abla. Bugün de bırakamazlar ki abi kızı tek başına.
Bırak lan bu işleri. Bırak bu işleri. Aile mahalle tanımaz o şerefsiz. Ben onun kanını bilirim lan. Zamanında 10 tane kızı ipe dizerken Narin'in aklını çalmadı mı bu? Hürmetsiz ayarsız öküz. Diplerinden ayrılma sen onların.
Tamam abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.